Evet. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yapacağımız çalışma bollukla ilgili. Yani para çalışması yapacağız hep birlikte. Bu çalışma sırasında bedenimizde de bir takım farklılıklar hissedebiliriz. İşte bedenimizde neler hissedebiliriz? Sıcaklık hissedebiliriz. Hafif böyle bir karıncalanma hissedebiliriz. Ve bedenimizin üzerinde meridyen noktalarında vurdukça vurdukça bu noktalara aktive ettikçe orada enerjinin akışıyla birlikte soğukluk, sıcaklık gibi şeyler hissedebiliriz. Karıncalanma olabilir. Hem bizi dengeleyecek bir çalışmada insanın eril ve dişil tarafını da dengeler bu çalışma. Onun için çok faydasını göreceksiniz. Evet, şimdi hepimiz hazırsak yavaş yavaş önce noktaları göstereceğim. Yeni katılanlar olabilir, onlar henüz bilmiyor olabilirler. Önce iki tane parmağımızla şöyle yan yana bitişik hafif hafif tıklıyoruz. Bakın tepe çakrayı. Siz de yaparsanız daha iyi hatırlayacaksınız. Sonra alnımızın şu kısmına, sonra bu iki kaşımızın, yani bu kaşların başlangıç noktalarına, tam bu başlangıç noktalarına pıt pıt vuruyoruz. Sonra bu bitim noktalarına vuruyoruz. Sonra buradaki hani göz şeyimiz vardır ya, burada bir kemik vardır. Onun üstüne yan tarafına hafif şöyle vuruyoruz. Burnumuzun hemen altına, çenemizin arasına. Sonra burada köprücük kemiğimiz var. Şunun tam orta noktasına önce. Sonra köprücük kemiklerimizin hemen altına, şöyle yapayım, alt kısmına şöyle dört parmakla vuruyoruz. Sonra koltuk altlarına, bunları karışık olarak da yapabilirsiniz. Sırayla da yapabilirsiniz. Sonra bileklere vurabilirsiniz. Bunları her seferinde vurmak şart değil ama bu noktalar hep meridyen noktaları. Onun için gösteriyorum. Ondan sonra parmaklarımıza, parmağımızın bu tırnağın çıkış noktası var ya, hemen onun yanına pıt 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 vuruyorsunuz yandan işaret parmağınızla. Sonra işaret parmağınıza vuruyorsunuz. O da çıkış noktasına, tam tırnağın o kısma. Sonra orta parmağı vuruyorsunuz yan tarafından. Görüyorsunuz değil mi?
Ondan sonra yüzük parmağını vurmuyorsunuz. Ona tersten vuruluyor ama vurmuyor kimse. Onun için vurmayın. Vurmanız gerekmiyor yani. Bir de küçük parmağı ve ondan sonra böyle yapıyoruz. Tam buraya karate noktası denen yere vuruyoruz. Bunlar EFT'nin noktaları. Şimdi başlıyoruz. Böyle vurarak para sorunuma rağmen kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. İki kere söylüyoruz. Para sorunuma rağmen kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Para sorunuma rağmen kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Para sorunuma rağmen kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Şimdi bu kaş noktalarına. Para sorunuma rağmen kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Para sorunuma rağmen kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Şimdi buralara para sorunuma rağmen kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. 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 Şimdi buraya para sorunuma rağmen kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Para sorunuma rağmen kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Şimdi buraya para sorunuma rağmen kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Para sorunuma rağmen kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Şimdi köprücük kemiklerine. Para sorunuma rağmen kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Para sorunuma rağmen kendimi seviyorum ve kabul ediyorum diyoruz. Para sorunuma rağmen kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Para sorunuma rağmen kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Para sorunuma rağmen kendimi seviyorum ve kabul ediyorum. Öbürüne vurmayın. Para sorunuma rağmen kendimi kabul ediyorum ve seviyorum. Şimdi ikinci aşamaya geçeceğiz. İkinci aşamada da bu sorunuma neden olan duygu, düşünce ve travma inançlarımı serbest bırakıyorum diyeceğiz. Bu sorunuma neden olan duygu, düşünce, travma ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Para sorunuma neden olan duygu, düşünce, travma ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Para sorunuma neden olan duygu, düşünce, travma ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Para sorunuma neden olan duygu, düşünce, travma ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Para sorunuma neden olan duygu, düşünce, travma ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Para sorunuma neden olan duygu, düşünce, travma ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Para sorunuma neden olan duygu, düşünce ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Para sorunuma neden olan duygu, düşünce, travma ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Para sorunuma neden olan duygu, düşünce, travma ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Para sorunuma neden olan duygu, düşünce, travma ve inançlarımı serbest bırakıyorum.
Para sorunuma neden olan duygu, düşünce, travma ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Para sorunuma neden olan duygu, düşünce, travma ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Para sorunuma neden olan duygu, düşünce, travma ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Para sorunuma neden olan duygu, düşünce, travma ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Para sorunuma neden olan duygu, düşünce, travma ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Şimdi öbür elinize yapın. Para sorunuma neden olan duygu, düşünce, travma ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Para sorunuma neden olan duygu, düşünce, travma ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Para sorunuma neden olan duygu, düşünce, travma ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Yüzük parmağını geçin. Para sorunuma neden olan duygu, düşünce, travma ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Para sorunuma neden olan duygu, düşünce, travma ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Karate noktası. Para sorunuma neden olan duygu, düşünce, travma ve inançlarımı serbest bırakıyorum. Para sorunuma neden olan duygu, düşünce, travma ve inançlarımı serbest bırakıyorum diyoruz. Şimdi üçüncü aşamaya geçeceğiz. Bu aşamada da artık kabul ettik ve duygunun artık tamamıyla dönüşmesi diyelim. Böyle vuruyoruz yine. Sağlıklı, mutlu, huzurlu ve paralı olmayı seçiyorum. Paralı, sağlıklı, mutlu ve huzurlu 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 olmayı seçiyorum. Paralı, sağlıklı ve mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Paralı, sağlıklı, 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 mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Paralı, sağlıklı ve mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Paralı, sağlıklı, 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 mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum.
Şimdi buraları yapalım. Paralı, sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. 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 Şimdi ellerimize. Paralı, sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Paralı, sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. İşaret parmağını. Paralı, sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Paralı, sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Orta parmak. Paralı, sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Paralı, sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Yüzük parmağını geç. Paralı, sağlıklı, küçük parmak. Paralı, sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Paralı, sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Paralı, sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum. Paralı, sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmayı seçiyorum diyoruz ve bitiriyoruz. Teşekkür ediyoruz. Rehberlerimize, meleklerimize, bize yardım eden her varlığa teşekkür ediyoruz ve kendimize de teşekkür ediyoruz. Bolluğumuzu, bereketimizi şu anda aktive ettiğimiz ve yarattığımız için her şey anda yaratılıyor. Bilinçaltımızda bu konularla ilgili olan negatifler yavaş yavaş çözüldükçe, değiştikçe paranın akışı, maddenin akışı da fazlalaşacak. Bolluk içinde olacağız inşallah. Tüm evrende öyle olsun. Evet, soru sormak isteyen olabilir. Burada bir şeyler var. Evet, hoş bulduk demişler. Hoş buldum hocam. Teşekkür etmişler. İyi akşamlar. Evet. Evet, bir sorusu olan varsa sorabilirsiniz. Çekinmeyin, rahat olun. Hayatlarında böyle değişiklikler yaşayanlar bu çalışmalarda eğer kendinizde bir şeyleri fark ettiyseniz yapıp da ben evet yaptım, hayatımda bir şeyleri değiştiriyorum falan diyenler varsa konuşabilirler. Sesleri kapatıyoruz. Sesler hepsini kapattık. Şu anda ses yok. Var mı, ben mi duymuyorum? Hayır. Herkesin sesi kapalı herhalde. Tümünü sessize almıştım zaten. Evet. Teşekkür etmiş herkes. Ben de teşekkür ediyorum hepinize. Eğer bir sorunuz yoksa bugün bu haftalık şeyimizi kapatacağım.
Ufuk Hocam, kaydı bitirebiliriz. Ağzınıza sağlık. Ee, genel olarak ben de herkese katılmak için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Bu arada nefes meditasyon eğitmenlik eğitimi için bilgi almak isteyenlere de.
Kapatayım kaydı.
Evet, kapat.